Yapalım üçgeni. Bakalım, bakın çocuğa ne gelmiş arkadaşlar. Evet, hayır. Evet, bazılarına zor geldi, bana basit geldi. Şöyle hemen yapalım. Tamam, evet, bunu da yaptık. Gerçekten güzel gidiyoruz arkadaşlar. İkinci oyunu da başarıyla tamamladık. Ben normalde oyunu hardcore oynuyorum arkadaşlar. Şu anda bu gerçekten benim için basit. Bunların hepsini eleyeceğim. Herkesi eleyeceğim ve ben kazanacağım. Bakalım. Bakalım ne gelmiş millete. Bakalım bakalım. Şemsiye, şemsiye, şemsiye. Çoğuna şemsiye gelmiş arkadaşlar. Aa, çocuğa ne gelmiş arkadaşlar, bakın. Çocuğa Mona Lisa gelmiş arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Bu gerçekten çok zor ya. En zoru. Ya çıksanıza bakalım ya. Bakayım. Aa, yapamadı. Arkadaşlar yapamadı. Aha, vuruldu. Evet. Evet, çocuk yapamadı arkadaşlar. Ama biz yaptık. Şimdi bakalım. Birazdan gece olacak arkadaşlar. Gece olunca herkes birbirine dalacak. Şimdi geldik. Bakın çok kişi eğlendi. Pekala, evet. Şimdi buradan yemek alacağız. Oha. O geldiler. Bir dakika, çocuğu iteceğim. Aa, ittim. Aa tüh ya, başka yere itti. Oha, beni ittirdiler. Dur tamam. Şimdi yemek alacağız arkadaşlar ama ittiriyorlar beni, alamıyorum ya. Çıkın bakayım şuradan, çık. Evet, bir tane şişemizi aldık. Bir tane de şöyle yemeğimizi aldık arkadaşlar. Pekala, evet. Birazdan gece dövüş olacak arkadaşlar. Bakın şöyle bakalım. Allah, bir dakika, ne oluyor? Pekala arkadaşlar, evet. Bakın buradan şey geçebiliyoruz. Böyle haritanın dışına çıkabiliyoruz arkadaşlar. Eğer dövüşte çok iyi değilseniz, böyle dövüşmekten korkuyorsanız arkadaşlar, buraya çıkabiliyorsunuz. Ve burada gecenin bitmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Burası da gerçekten çok güzel. Pekala, evet. Şimdi dışarıdayız. Aa, çocuk oraya saklanmış, bakın arkadaşlar.
Defend extra.
Play extra.
Win. Win.
Win extra.
Frutti Extra. Turkish Airlines Euroleague resmi sponsoru.
İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Yüksek protein içeriği de bir artı, laktozsuz ve şeker ilavesiz olması da. İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bak.
Bu bayram BİM'de Eti Karam Magnolia Bitter çikolata kaplı bisküvili çilek krema 175 lira. Konak Hanımefendi dolgulu çikolata çeşitleri 159 lira.
Bim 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 kalbimde benim bim bim.
Vodafone olarak biz 5G'ye hazırız. Peki telefonunuz hazır mı? Vodafone Flex'le hazır. 5G uyumlu en uygun fiyatlı Samsung Galaxy A16 ilk kez ve sadece Vodafone'da. Üstelik Galaxy A16 alana 30 GB hediye. Siz de Vodafone Flex'e gelin, 5G uyumlu telefon seçeneklerimizi keşfedin.
Her gün binlerce kişi çeşitli nedenlerle siber zorbalığa uğruyor. Sosyal medyada yayılımı ise maalesef işte bu kadar hızlı. Teknoloji dünyasında güvenlik Siberay ile sizin elinizde. Siberay.